Kuran'ın bir başka mucizesi de gelecekte gerçekleşecek olan bazı olayları önceden haber vermiş olmasıdır. Bunun bir örneği Rum suresinin hemen başındaki ayetlerdedir. Bu ayetlerde Rumların yani Bizans İmparatorluğu'nun askeri bir yenilgiye uğradığı ama çok kısa bir zaman sonra tekrar galip geleceği bildirilmiştir. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Dünyanın en alçak yerinde ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. üç ile dokuz yıl içinde. Bundan önce de sonra da emir Allah'ındır ve o gün müminler sevineceklerdir. Bu ayetler Hristiyan Bizanslıların putperest bir toplum olan Persler karşısında çok ağır bir yenilgiye uğramasından yaklaşık yedi sene sonra milattan sonra altı yüz yirmi yılı civarında indirilmişti. Bizans o savaşta o kadar büyük kayıplara uğramıştı ki çoğu insan Bizans'ın ayakta kalmasını bile imkansız görüyordu. Yalnız Persler değil, Avarlar, Slavlar ve Lombardlar da Bizans devletine karşı büyük tehdit oluşturmaktaydı. Avarlar İstanbul önlerine kadar gelmişlerdi. Bizans kralı Heraklius ordunun masraflarını karşılayabilmek için altın ve gümüş süs eşyalarının eritilip paraya çevrilmesini emretmişti. Pek çok vali Kral Heraklius'a isyan etmiş, imparatorluk parçalanma noktasına gelmişti. Önceden Bizans toprağı olan Mezopotamya, Kilikya, Suriye, Filistin, Mısır ve Ermenistan putperest Perslerin işgali altına girmişti. Kısacası herkes Bizans'ın yok olmasını bekliyordu. Ama tam bu dönemde Rum suresinin ilk ayetleri vahyedildi ve Bizans'ın dokuz yıl geçmeden galip geleceği haber verildi. Bu vahiyden yaklaşık yedi yıl sonra, milattan sonra altı yüz yirmi yedi yılının Aralık ayındaysa Bizans ve Pers imparatorlukları arasında İnova harabeleri yakınında büyük bir savaş daha oldu. Ve bu defa Bizans ordusu Persleri hiç beklenmedik yenilgiye uğrattı. Birkaç ay sonra da Persler işgal ettikleri yerleri Bizans'a geri veren bir anlaşma imzalamak zorunda kaldı.
Böylece Allah'ın Kur'an'da bildirdiği Rum'un zaferi mucizevi bir şekilde gerçek oldu. Bu ayetlerdeki bir başka mucize de o dönemde kimsenin bilemeyeceği coğrafi bir gerçeğin haber verilmesidir. Rum suresinin üçüncü ayetinde Rumların dünyanın en alçak yerinde yenildikleri belirtilir. Arapçası Enna el-Art olan bu ifade bazı meallerde yakın bir yer olarak da tercüme edilir. Ancak bu tercüme orijinal ifadenin tam karşılığı değil, mecazi bir yorumudur. Gerçekte Edna kelimesi Arapçada alçak demek olan deni kelimesinden türemiştir ve en alçak anlamına gelir. Artsa yeryüzü demektir. Dolayısıyla Edna el-Ard yeryüzünün en alçak yeri demektir. Ne ilginçtir ki Bizans İmparatorluğu'yla Persler arasındaki savaş yeryüzünün gerçekten en alçak noktasında gerçekleşmiştir. Söz konusu savaşın yeri Suriye, Filistin ve şimdiki Ürdün topraklarının kesiştiği bölgede yer alan Lut Gölü havzasıdır. Ve bilindiği gibi deniz seviyesinden üç yüz doksan beş metre aşağıda olan Lut Gölü çevresi yeryüzünün en alçak bölgesidir. Yani Rumlar tam ayette belirtildiği gibi yeryüzünün en alçak yerinde yenilmişlerdir. Kuşkusuz bu coğrafi gerçek Kur'an'ın vahyedildiği devirde bilinmiyordu. Lut Gölü'nün rakımı ancak modern çağdaki ölçümlerle belirlenmiştir. Dolayısıyla bu bölgenin yeryüzünün en alçak yeri olarak tanımlanması, Kur'an'ın ilahi bir söz olduğunun bir başka delilini oluşturmaktadır. Kur'an'ın şimdiye dek incelediğimiz bilimsel mucizeleri dışında bir de matematiksel mucizesi vardır. Buna bir örnek, Kur'an'daki bazı ilginç kelime tekrarlarıdır. Birbiriyle ilgili bazı kelimeler şaşırtıcı bir biçimde aynı sayıda tekrarlanırlar veya kelimelerin Kur'an'da geçiş sayısı anlamlı sonuçlar verir. Örneğin gün tekil olarak Kur'an'da toplam üç yüz altmış beş kere geçer. Aynı kelimenin çoğulu yani günler kelimesi ise tam otuz defa tekrarlanır. Ay kelimesinin tekrar sayısı ise on ikidir. Ceza kelimesi tüm Kur'an'da yüz on yedi defa geçerken Kur'an'ın temel prensiplerinden olan affetmek bu sayının tam iki katı kadar tekrarlanır. Yani tam iki yüz otuz dört kez.
Dünya kelimesi ve ahiret kelimesinin tekrarlanış sayıları da aynıdır, yüz on beş. Yedi gök tabiri yedi kere geçer. Göklerin yaratılışı ifadesi de yedi kere tekrarlanır. İman kelimesi Kuran boyunca yirmi beş defa tekrarlanır. Küfür kelimesinin tekrar sayısı da yirmi beştir. Zekat kelimesi otuz iki defa tekrarlanırken bereket kelimesinin tekrarlanış sayısı da otuz ikidir. İyiler altı defa, facirler yani kötülerse bunun tam yarısı kadar yani üç defa geçer. İnsan kelimesi altmış beş defa geçer. İnsanın yaratılış safhalarının sayısının toplamı da aynı sayıyı verir. İncelediğimiz tüm bilgiler bizlere açık bir gerçeği göstermektedir. Kuran öyle bir kitaptır ki içinde verilen haberlerin hepsi doğru çıkmış, o dönemde hiçbir insan tarafından bilinemeyecek gerçekler ayetlerde haber verilmiştir. Elbette ki bu durum Kur'an'ın bir insan sözü olmadığının apaçık bir ispatıdır. Kuran, her şeyi yoktan var eden ve ilmiyle tüm varlıkları kuşatan Yüce Allah'ın sözüdür. Allah bir ayetinde Kur'an'la ilgili olarak eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı kuşkusuz içinde birçok çelişkiler bulacaklardı buyurmaktadır. Kur'an'da hiçbir çelişki olmadığı gibi içinde yer alan her bilgi gün geçtikçe bu ilahi kitabın yeni mucizelerini ortaya koymaktadır. İnsana düşense Allah'ın indirdiği bu kitaba sarılmak ve onu kendisine yol gösterici olarak kabul etmektir. Allah bir ayetinde bizlere şöyle seslenir. Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Şu halde ona uyun, korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz.